Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsanesi videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine ada ziyaretlerine karşınızdayım. Dragon Mania'da ada ziyaretleri yapacağım. Sizlerin adasını gezmek için buradayım. Şimdi diyeceksiniz ki abi iki gündür neredesin, video atmıyorsun. Hiç sormayın arkadaşlar ya. Başıma bir şeyler geldi. Aracım bozuldu, öyle söyleyeyim size. Arabam bozuldu ve arabamla uğraştım arkadaşlar. O yüzden de video çekemedim. Kusura bakmayın ama olsun. Hayatta bazen böyle olumsuzluklar oluyor arkadaşlar. Çekemiyorsun, istiyorsun ama yapamıyorsun. Gerçekten istedim sizinle birlikte video çekmek ama iki gün boyunca onunla uğraştım ve hala biraz problemler var ama düzelteceğim arkadaşlar. Ve bugün ama karşınızdayım ve bugün de ada ziyaretleri yapacağım. Fazla lafı uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Video sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane like atmayı unutmayın abinize. Haydi bakalım arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden hemen çarkımızı açalım arkadaşlar. Özlemiştik, çoktan beri çarkımızı açmıyorduk. Böyle hemencecik shuffle çekiyorum, yani karıştırıyorum. İki defa karıştırdım arkadaşlar. Aklınızda şüphe kalmasın. O yüzden de direkt olarak spin tuşuna da basıyorum arkadaşlar. Yapıştırıyoruz bakalım. İlk turdan kim çıkacak? Ben de çok meraklıyım arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım. Ben de bilmiyorum. Haydi bakalım kimin adasını gezeceğiz. Hep birlikte birazdan göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi olumsuz sonuçlar vardı hayatımızda. Araç bozuldu. Neyse fazla onunla kafanızı şişirmek istemiyorum. Haydi bakalım Burak Tosun'la karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Burak Tosun'un adasını gezeceğiz. Haydi bakalım. Let's go. Ve işte karşınızda kardeşim Burak Tosun'un adası burada arkadaşlar. Ve kendisi 67. seviyede Burak Tosun 2008 arkadaşlar lidermiş kendi klanında. Burak 2008'de bir klanı varmış. Orada liderlik yapıyor arkadaşlar. En iyi ejderi fil ejdermiş. 35. seviyede bir tane fil ejderi varmış arkadaşlar. Burak kardeşimizin adasını gezelim. Hemen buradan arkadaşlık puanlarını yolluyorum kendisine. Yıldız tozu ejder mi var kuluçka hanede arkadaşlar? Bakalım, evet ona benziyor. Ve bakalım arkadaşlar çok güzel ejderleri de sahip kendisi. Şöyle kuş bakışı bakışımızı atıyoruz tabii ki adasına. Şurada profesör ejderi görüyorum yanında. Böyle portakal ejder var. Füze ejder var yanında. Taç yaprağı ejderi burada. Çok güzel arkadaşım. Mükemmel ilerliyor. Bakalım sağdaki adaya bakıyoruz arkadaşlar. Sağdaki adada keçi ejderi koymuş burayı ve çok güzel ilerliyor. Ben de olmayan, her zaman söylüyorum, keçi ejder. Ben de yok, ben kaçırdım ya, hata yaptık. Neyse çekiç kafa ejder burada arkadaşlar ve imparatoriçe ejderi almış kardeşim, çok güzel ilerliyor. Burada Kronos'u açmış. Birinci seviyede Kronos burada arkadaşlar, çok iyi, mükemmel diyoruz ve burada da mükemmel ejderleri sahip. He bak burada bir tane ejder var. Bende olmayan bir ejder. Sülfür ejder arkadaşlar. Bende yok ama güzelmiş gerçekten. Bakalım yumurtası da sülfürden. <laughs> Çok güzel arkadaşlar ejderler var biliyorsunuz ki bu oyunda. Bakalım kabus ejder, bizim korkunç kabus ejderimiz burada ve çok güzel de ejderleri yerleştirmiş kardeşim Burak Tosun. Kendisine buradan tabii ki tebrikler ediyoruz. Bakalım buradaki adayı da Kaplumbağa Adası'nda açmış ve şu an gerçekten inşaat üzerine inşaat yapıyor ve kardeşim gerçekten geliştirmeleri açık ve geliştirmeleri yapıyor. Çok iyisin. Helal kardeşim. Tebrikler Burak Tosun. Haydi bakalım başka yere açmış mı acaba, şu tarafı da açmış mıdır diye bir bakacağım bakalım. Evet, şu adayı açmamış da onu da açacaktır. Arkadaşım mükemmelsin. Başarının devamını diliyorum. Hadi bakalım let's go diyoruz ve bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen buradan tabii ki çarkımızı açalım. Burada teşekkürler ettik tabii ki ve buradan hemen hide dedik, kapattık ve direkt olarak bir tane spin tuşuna basıyorum arkadaşlar ve spin tuşuna bastık. Çarkımız dönsün arkadaşlar ve şimdi kim çıkacak karşımıza bilmiyoruz. Onun adasında gezmeye çalışacağız. Haydi bakalım let's go, let's go diyoruz. Haydi bekliyoruz bakalım o şanslı kişi kim olacak diyoruz arkadaşlar. Çarkımız hızlı bir şekilde dönüyor. Kafa karıştırıyor. Gördüğünüz gibi imkansız yani buradan birisini kafanıza göre seçmeniz. O yüzden de güzel karışıyor arkadaşlar. Çarkımız mükemmel karışıyor ve şimdi yavaştan yavaştan arkadaşlar seçiyor ve yavaş yavaş dönmeye başlıyor diyorum. Ve kim geliyor? Kim geliyor diyoruz ve karşınızda yavaş yavaş ismini söyleyeceğim. Bakalım eller havada tabii ki. Emir mi geliyor yoksa Emir Yolcu'ya benzettim. Evet kardeşim, Emir YLC arkadaşımız da burada. Hemen tabii ki vakit kaybetmiyoruz. Şöyle adamımızı açıyoruz arkadaşlar ve onu da listede bulacağım. Let's go. Ve işte Emir kardeşimin adasında karşınızdayım arkadaşlar. 51. seviyede Emir YLC bir klanda değilmiş. En iyi ejderi Yıldız Tozu ejdermiş arkadaşlar. 32. seviyede. Bakalım bakalım adasında neler neler yapmış kardeşim. Güzel güzel, o da güzel güzel ejderler çıkarmış arkadaşlar. Gerçekten çok iyi ilerliyorsunuz. Süslü çam ejderi görüyorum burada sağ köşede ve burada gerçekten heybetli duruyor. Süslü çam ejderi arkadaşlar ve diğer ejderler de çok güzel yerleştirmiş. Bakalım burada neler yapmış. Oo, güzel güzel çalılarla burada mükemmel tasarımlar gerçekleştirmiş kardeşim. İmparatoriçeyi buraya koymuş arkadaşlar ve burada da yıldız tozu ejderi de şurada gördüğünüz gibi 32. seviyede. Helal diyorum kardeşim. Güzel kuş karnında bir tane yumurtası var. O da çatlatmak üzere diyorum. Bakalım arkadaşlar burada Lav adasında güzel ejderler var. Bakalım şuradaki ejder alev ejder çıkarmış kardeşim. Çok da güzel yapmış. Bakalım burada kaplumbağa adasını açmamış, açacaktır ama tabii ki 51. seviyede. Kronos'u da açmamış, onu da açacaktır. İnşallah dualarımızı ediyoruz. Tapınaklar burada ve burada bataklık adasında çiftlikler var arkadaşım.
Mükemmel ejderler de çıkarmış. Başarılarının devamını diliyorum Emir. İnşallah daha böyle güzel ejderler yakalarsın arkadaşım diyorum. Haydi bakalım bir sonraki arkadaşımıza hızlıca geçiyoruz bakalım arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımız da bekliyor tabii ki. Heyecanla bekliyorlar. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar. Emir'e teşekkürler ediyoruz. Durmaksızın spin tuşuna basıyorum arkadaşlar. Direkt olarak gelir gelmez spin'e bastım. Bakalım arkadaşlar kim çıkacak? Kim çıkacak? Merakla bekliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlık listemde 200 tane arkadaş bulundurabiliyorum arkadaşlar. O da Dragon Mania'dan kaynaklı durum. Çünkü daha fazla isterdim tabii ki, 500 olsun 1000 olsun ama maalesef 200 tane barındırabiliyorum. Kim listede varsa onun adasını gezmeye çalışacağım. Yani benimle arkadaş olmak zorundasınız bir şekilde. O yüzden de sizi göremiyorum. Hani keşke öyle bir şey olmuş olsa da keşke isimle aratabilsek. Öyle de bir şey olmuş olabilir. Eğer buradan Dragon Mania yetkilileri duyuyorsa isimle aratma koyun yahu şu arkadaş listesine arkadaşlar ya. Ne güzel olurdu. İsimle aratıp da böyle bulsaydık çok daha iyi olurdu diyorum. Ama belki ileriki zamanda gelir arkadaşlar. Bilemiyoruz. Haydi bakalım. Let's go. Beyinli insan. Beyinli insan geldi. Kardeşim. Haydi bakalım. Şimdi listede bulacağım. Let's go. Ve işte beyinli insan kardeşimin de adasındayım. 39. seviyede kendisi. Kılıçdaroğlu klanında <laughs> eş lidermiş arkadaşlar. En iyi ejder kaplan ejdermiş. Bakalım arkadaşlar adada neler yapmış. Çiftlikleri koymuş beyinli insan. Ve burada haftanın ejderi çöp çatan ejderi çıkarmış kardeşim. Ve buradan da hemen arkadaşlık puanı gönderiyorum. Oyda Eliza var arkadaşlar. Eliza'yı çiftleştiriyor şu an kardeşim. Ve ayın ejderi Eliza'yı da yakalamış. Bakalım sağ tarafta tapınakları yerleştirmiş ve güzel güzel ayçiçeğini, yaprağı koymuş burayı. İzci ejderi de birleştirmiş. Runik ejderi almış kardeşim burada Eliza ile birlikte yaşatıyor onları yan yana. Arkadaşlar lav adasını açmamış, Kronos'u açmamış, burasını da açmamış. Açacaktır tabii ki. Bataklık adasında da güzel ejderlere sahip kendisi. Tozlu ejderi görüyorum burada. Toz ejderdi pardon, tozlu değil. Haydi bakalım kavun ejder burada, bozkır ejder derken arkadaşlar kalp ejder mi bu? Aa, kalp ejderi almış arkadaşlar. Çok iyi kalp ejder. Aga, çok iyi. Mükemmel ilerlemiş kendisi. Beyinli insan kardeşim. Buradan kendisine de teşekkürler ediyoruz ve bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz tabii ki beyinli insan kardeşim. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Şimdi bir tane shuffle çekelim arkadaşlar. Karışsın çarkımız, yani öyle durmasın. Biraz karıştırma yapalım içeride ve şimdi spin tuşuna tekrardan Bastım. Bakalım arkadaşlar, spin tuşundan sonra yeniden bir şanslı arkadaşımızı çekeceğiz tabii ki. Kimler gelecek, kimler gelecek ve kimin adasını gezeceğiz. Ben de merakla bekleyeceğim arkadaşlar ve burada çıkan sonucu sizlerle açıklayacağım arkadaşlar. Sizlere açıklayacağım ve bakalım o gün bugün mü, o gün senin adını gezme vakti mi gelmiştir arkadaşım. Şu an beni izleyen kardeşim sensindir. Umarım diyorum. Hadi bakalım, biraz motivasyon, biraz enerji, biraz sinerji diyoruz ve kim çıkıyor? Merakla bekliyoruz. Blackpink Fanboy'u geçtik arkadaşlar. Bakalım Harun Kılıcı geçtik. Alperen Durdan geçtik. Yasemin Akman mı? Funda Sever mi? Yasemin Akman kardeşim. Ejder Ustası 386 445. Kardeşimin adası da gezeceğim. Hadi bakalım Yasemin. Let's go. Evet arkadaşlar, uzun zaman olmuştu Yasemin adasını gezmeyeli. Bakalım Yasemin neler yapmış kardeşim benim. Değişiklikler var mı ona bakacağım. Burada çiftlikler koyulmuş kardeşimin adasında ve güzel güzel ejderler var tabii ki. Hemen şöyle bir profilde göz atalım Yasemin. Ejder Ustası 386 445 numaralı arkadaşım kimin klanında? Tabii ki abisinin klanında, bizim klanımızda, abone oyun kanalında arkadaşlar. En iyi ejderi Kaynaç ejdermiş kardeşimin. Bakalım 30. seviyede kaynaç ejderi varmış. Bakalım şimdi arkadaşlar, o da burada mı yoksa bebek halini mi tutuyorsun bunun? <laughs> İşte bebek hali kaynaç ejder çok güzel değil mi ya arkadaşlar? Güzel de büyülemiş onun, bir tane büyüsü var. En iyi ejderi buymuş Yasemin'in. Bakalım Yasemin o lav adasında açmış, burada da inşaata kalkmış. Yapma Yasemin. Akor ejder mi bu? Akor ejder. Akor ejder, bende olmayan ejder. Bakalım burada kaplumbağasını açacaktır Yasemin. Güzel ilerliyor. 2 saat önce aktifmiş kendisi zaten. Cross'u açmamış. Burada abone oyun diye bizim güzel ismimizi yerleştirmiş. Onu da çok seviyorum. Beni baştan beri takip ediyor. Gerçekten çok önceden beri takipçim kendisi. Onu da gerçekten unutmuyorum. Zaten listemde sabitlisin, üstlerdesin kardeşim. Onu da söylemek isterim. Burada da çok güzel ejderlere sahip. Çok da güzel bizim isimlerimizin baş harfini de koymuş kendisi. Ve buradan da arkadaşlık puanı çatlatıyoruz tabii ki Yasemin kardeşimize. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim bakalım. Şimdi burada ortaya gelelim. Bakalım ortada neler yapmış. Burada da güzel ejderlere sahip olmuş. Güzel güzel çiftlikler, tapınaklar, güzel ejderler. Mükemmel diyorum, mükemmel. Başka söze gerek yok. Yasemin'i de buradan çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Kalplerimi gönderiyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, Yasemin'den sonraki arkadaşımız kim olacak? Ona da çok teşekkürler ediyoruz Yasemin'e. Bir sonraki ada ziyaretini tekrardan bekliyoruz tabii ki. Onu çıkarmıyorum arkadaşlar. Size silmiyorum yani. Burada çıkan arkadaşlar silinmeyecek. Bu arada çarkımız dönsün bir. Buradaki çıkan arkadaşlar silinmiyor arkadaşlar. Onları not alıyorum. Şuradaki çarktaki sistemdeki biten arkadaşlarımız bittikten sonra Ondan sonra tekrardan çarka gireceksiniz. Yani sürekli bir döngü olacak aslında. Ben sizin adalarınızı sürekli bir şekilde gezeceğim yani. Hani neden bunu yapıyorum arkadaşlar? Çünkü ada her zaman aynı kalmıyor. Değişiklikler oluyor. İşte 20. seviye farklı, sonra 60. seviye farklı. Biz de o gelişimi görmek istiyoruz tabii ki YouTube kanalımızda arkadaşlar. Görmek istiyoruz diyorum. Bakalım bu esnada çarkımız da yavaşlıyor, yavaşlıyor. Bakalım şimdi kim çıkıyor arkadaşlar? Bugün kaç tane yaptık ya bilmiyorum. 4 mü 5 mi oldu? Bakacağım birazdan. Şimdi bunu bir bakalım arkadaşlar. Gerçekten bugün ayrı bir heyecanlıyım. Çoktan beri çıkmamıştık zaten. Ve Ayşe A Ejder Ustası 0553 ile başlayan, sanki telefon numarası mı bu ya? <laughs> Ayşe A'la devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi arkadaşlar, listede bulmaya çalışacağım. Eğer varsa tabii ki gezeceğim Ayşe A'yı. Haydi bakalım. Let's go. Maalesef arkadaşlar Ayşe A'yı bulamadık. 0553 ile başlayan Ejder Ustası'nı bulamadım arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar bugünkü son çarkımızı çeviriyoruz bakalım. Haydi hayırlı olsun elim. Bir tane shuffle çekeceğim, bir tane karıştıracağım. Bakalım son arkadaşımız kim çıkacak bakalım. Merakla bekliyoruz. 5 tane ada ziyareti yaptım arkadaşlar. Yapıyorum. Son ada ziyaretim. Ayşe A'yı da bulamadık tabii ki listemizde. Aga, arkadaşlar listede olmanız gerekiyor. Listede olmadığı sürece bulamıyorum. Bunun açıklamasını yapmıştım zaten daha önce ama tekrardan yapmak istedim arkadaşlar. Bakalım şimdi çıkacak mı? Kim çıkacak? Ejder ustasılardan mı çıkacak yoksa normal arkadaşlarımızdan mı çıkacak? Bilmiyorum. Şu isim değiştirme olayında bir türlü çözülmedi arkadaşlar. Ejder ustası yerine normal isimler koyulsaydı daha güzel olurdu tabii ki ama olsun diyoruz. Sıkıntı yok. Ziyaret ediyorum arkadaşlar. Kim çıkıyor? Kim çıkıyor? Kim geliyor arkadaşlar? Kim geliyor? Bekliyoruz. Bakalım. Bakalım. Haydi Harun Kılıç arkadaşlar. Ejder ustası tekrardan 0.23'le başlayan. Şimdi hemen bir bakacağım arkadaşlar. O da listemde mevcut mu? Let's go. Evet arkadaşlar, Harun kardeşimiz de burada Ejder ustası 0.23 ile başlıyor. Bakalım arkadaşlar, profilinde bir klanda değilmiş. En iyi ejderi 23. seviyede portakal Ejder. Kendisi 30. seviyede. Bakalım şurada o da güzel güzel ejderlerini yakalamış arkadaşlar. 30. seviye demeyin arkadaşlar. O da ileride yükselecektir tabii ki, yüzlerde olacaktır inşallah Harun arkadaşım. Ve burada da güzel ejderleri tabii ki koymuş, tapınaklar var. Buradaki lav adasını açmamış, açacaktır. Kronos da açık değil. Bu ada da açık değil arkadaşlar. Ve burada çiftlikleri de var kardeşimin. Biraz hızlı bir gezim oldu ama tabii ki kardeşim ilerledikçe daha güzel şeyler yapacaktır diyorum. Ve kardeşlerim gördüğünüz gibi yine ada ziyaretlerine karşınızdaydım. Tabii ki bunun devamı gelecektir. Bilmiyorum yarın yine ada ziyaretleri yapar mıyım yapmaz mıyım? Onun bilgisini şu an size veremiyorum arkadaşlar.
Çünkü biraz da oyunda da ilerlemek istiyorum. Aslında gördüğünüz gibi kuluçka hanem dolu burada, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiçbirini çatlatmadım, sizi beklerim. Şurada sürpriz bir tane yumurta var. Onu beraber çatlatacağız. Yarın da olabilir, bilmiyorum. Belki yarın çiftleştirme videosu çekebiliriz arkadaşlar. Spontane gelişiyor. İnşallah bir aksilik çıkmazsa tabii ki diyorum arkadaşlar. Çünkü bazen aksilikler yaşanıyor hayatta. O yüzden de 2 gündür video çekememiştim. Ama olsun diyorum. Bugün adı ziyaretlerine karşınızdaydım arkadaşlar. Tabii ki devam edeceğiz. Sizi çok seviyorum. Bana bir tane abone, bir tane like atarsanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi davranın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.